Ekranom kanalına hoş geldiniz. Öncelikle geçen hafta ufak bir rahatsızlığımdan dolayı yeni bir video çekemedik. Siz değerli izleyicilerimizi kötü sesimle rahatsız etmek istemedim. Bu hafta daha iyiyim ama ufak bir yine sesim kötü olabilir artık. Yapacak bir şeyimiz yok. Bu hafta vizyonda bir komedi filmine gittim arkadaşlar. Onun hakkında konuşacağız. Komedi diyorum ama aslında korku türünde bir yapımdı. Çocukluğumuzun, masumluğumuzun bir sembolü olan Mickey Mouse'un korku filmine gittim. Eğer siz de gittiyseniz neden komedi dediğimi anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Gerçekten o kadar fazla korku filmi izledim ki. Çok kötü olanlar vardı ama yani hayatımda bu kadar iğrenç bir film görmedim. <laughs> 1,5 saat boyunca buna maruz kaldığım için önce kendimi suçladım. <laughs> Sonra yönetmeni, senaristi, oyuncuları tek tek suçladım. Yani hala neden bu şekilde bir film yapılıyor anlayamadım. Yani 2024 yılına geldik. Kim hani oyunculardan, böyle çekenlerden, senaristten hiç mi kimse dememiş bu ne biçim bir film diye. Yani durun arkadaşlar, bu korku filmi değil diye. Kimse bir şey söylememiş mi? Yani kimse uyarmamış mı? Bir de hani üstüne bunu beğenip yani vizyona mı koymuşlar bilmiyorum, <laughs> anlamadım. Gerçekten bir oyuncu olsam böyle bir filmde yer almak istemezdim. Yani oyunculuklar berbat. Zaten tanıdığımız biri yok. İşte benim tanıdığım birisi yok. Yani gerçekten o kadar komikti ki ben 1,5 saat boyunca güldüm. Yani hiç değilse güldüm. Bana bir katkısı oldu. Beni güldürdü. Ufak bir hemen bahsedelim. Bir küçüklükten beri birbirini tanıyan bir grup gençlerinin arasından biri eğlence merkezinde çalışıyor. Ve onun doğum gününü kutlamak için oraya sürpriz yapmaya gidiyorlar. Eğlence merkezinde çalışan kızın da yanında başka bir kız daha var. Ama o gece bir arkadaşıyla buluşup gelecek hemen. Yani o gidiyor, tamam mı? Sonra sürpriz yapıyorlar. Sürprizin ardından eğlence merkezinde eğlenmeyen gençleri Mickey Mouse maskeli birisi öldürmeye başlıyor. Ama yani ilk başlarda ölümleri de göstermiyorlar. Saçma sapan bir anda ölmüş oluyorlar. Yani Mickey Mouse çok hızlı hareket ediyor. Ben hani 2-3 kişiler falan diye düşündüm ama bir orada bir burada. Bir de ışınlanabiliyor bakın. Katilimiz ışınlanabiliyor. Hani ne alaka? Ben Mickey Mouse neden ışınlanıyor ben anlayamadım. Yani o kadar saçma ki. Öncelikle bu baş karakterimizdeki kızımız hiç ben baş karakter değil. Yanındaki arkadaş hiçbiri oyuncu değil bence. Çok böyle heyecanlı ve zevkli anlatıyorum. Çünkü gerçekten o kadar kötüydü ki film. Bu kız, bu baş karakterimizde iki erkek aşık. Birisi popüler işte takım kaptanı. Diğeri de inek tarzında birisi. Bu ikisinin arasında rekabet var. Bir de onları izliyoruz yetmezmiş gibi. Bir de bir emo bir tipimiz var. Bayağı böyle rockçı. O da işte lezbiyen kızı seviyor falan. <laughs> Bu kıza zaten sorgusu çekiliyor. Yani aralarında bir sevgili, sevgili değiller tam olarak ama bir çift falan var. Yani filmde ne anlatacağım bilemedim. Doğum günü kutlanıyor. Eğlence merkezine hiç çıkmıyorlar zaten. Hep orada geçiyor film. Bir işte bu takım kaptanı demiştim ya, onların arkadaşlarının olduğu bara bir gidip geliyoruz bir ara. Orada zaten onlar hemen ölüyorlar bu arada. Mickey Mouse hepsini öldürüyor bir anda. Katil bir oradan bir oraya buraya gide gide hepsini öldürüyor. Bir kişi kalıyor sadece. Zaten sorguluyorlar. Onun sorgulamalarının aralarına zaten filmi izliyoruz. Yani o sorguyu yapan polis, dedektif artık her kimse, o bile o kadar komikti ki. Yani adamın yüzüne bakarak güldüm kaç kere yani. Hiç ciddi değil, buna oyuncu değiller. Çocuk filmi mi acaba diye düşündüm. Öğrencilerin yaptığı bir film mi? Hani hiç profesyonel değil gerçekten. Mickey Mouse evet güzel. Dediğim gibi çocukluğumuzun, masumluğumuzun bir sembolü olan çizgi film karakteri ve bunu korku dünyasında görmek güzel olur. Ama gerçekten katil çok komik. İnanılmaz bir şekilde komik. Çok saçma ölümler gerçekleşiyor. Dedim, ışıktan şey yapıyormuş da fenerle. Işığa hassasiyeti varmış da. Ya o kadar saçma ki anlatacak bir şey yok filmde. En sonki sahneden bir önceki sahne vardı ya Mickey Mouse'u sandalyeyle kapana kıstırıyorlar. Ve o da ışınlanıyor. Yani ilk başta böyle zorluyor falan, kaçmaya çalışıyor. Sonra ışınlanıyor. Sonrasında buna tuzak kuruyorlar. Işıkla onu meşgul ederek anlamadığım mantık hataları o kadar fazlaydı ki. Benim anlamadığım en önemli şeylerden birisi böyle hani Mickey Mouse'u böyle kapana falan kısıyorlar, ne bileyim tutuyorlar falan ya. İlk başta zorluyor bu böyle kurtulmak için. Neden zorluyorsun ki? Sonra bir anda ışınlanıyor. İlk baştan ışınlan. Hani bize neyi şey yapıyorsun? Ben anlamadım. Hani aa tutturdular, tamam yakaladılar diye düşünmemizi mi sağlamak istiyor? İşte o ışıkla hani ışığın altındayken ışınlanamıyor. Aman evet ışınlanamıyor tarzında bir olay olduğu için bizi kandırıyorlar ya da kendisi kandırıyor. Ama o kadar saçma ki en sonunda da işte tuttular falan ya, ışınlanıyor. Sonra ah nereye gitti falan <laughs> diyorlar. Kız da şey diyor işte gitti gelmeyecek. Bir anda kafası kellesi uçuyor kızın. Okey, orada bir ay oldu bir. Sadece orada oldu yalnız. Hani bir anda, çünkü hiç beklemedim bir anda kafası koptu kız. Baş karakterimiz olduğu için bir tık orada şaşırdım. Sonrasında yine ışınlandı. Evet, yine ışınlandı. Bir an unuttum. Ve filmin sonu, ben dedim ki bu film eksik. Yani kesmişler mi, kırpmışlar mı? Filmin kırpıldığını düşündüm ben. Çünkü sonu hiç böyle bir son görmedim. Ben hiç böyle bir film görmedim. Gerçekten görmedim. Gerçekten izlemedim. En sonunda çocuk konuşurken bir anda film bitiyor arkadaşlar. Yani lafı ortada kalıyor. Sahne ortada kalıyor. Son yok. Aslında hepsinin öldüğünü sorgudaki kızla konuşurken anlıyoruz. Ama bir yere varılmıyor. Katil kim bilinmiyor.
O kadar yani saçma ki arkadaşımla gitmiştim. Hani sonu geldi ya, son jenerik geldilerden dedim aa bu film eksik, hani bir şey olmuş bir filme, kırpmışlar falan. Dedi ki yo dedi yani bitti. Bitti de bizi böyle şaşırtmak için, ekrana bakıp kalmamız için yapılmış bir son dedi. Öyle büyük ihtimalle hani böyle kaldık çünkü <laughs> ne oldu? Yani ama gerçekten hayatımda gördüğüm en kötü filmdi. Bundan önceki <laughs> yüzüm fırladı. Bundan önceki filmlere kötü dediğim için çok özür dilerim. Ben böyle bir şey görmedim, izlemedim. Keşke gitmez olaydım. Parama yazık oldu, zamanıma yazık oldu. İnanılmaz bir şekilde amatör ve çok kötü bir filmdi. Sonunu hiçbir şey diyemiyorum sonuna. <laughs> Bir anda film bitti. Gerçekten bilmiyorum. Başka diyecek hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Mickey Mouse benim şeyim oldu yani. Kabusum oldu gerçekten. Ben güldüm film boyunca. Yani yüksek sesle kahkaha attım. Çünkü çok aşırı komikti. Özellikle o sandalyeyle kapatma anında, tuzak anında. Başka bir şey diyemiyorum. Zaten filmin içeriğinde bir şey yok. Çok korkunçtu. Çok kötüydü. İzlediniz mi bilmiyorum. İzlediyseniz bana katıldığınıza %100 eminim. Seven bir insan olamaz bu filmi. Yani sevdiyseniz bir şey diyemiyorum. İzlemediyseniz sakın izlemeyin. Bakın sakın izlemeyin. Başka hiçbir şey diyemem. Boşuna zamanınız kaybolur. Gülmek isterseniz belki gülebilirsiniz ama komedi filmi izleyin daha iyi. Hangover falan izleyin mesela. Daha güzel yani. Başka diyecek hiçbir şeyim yok. Teşekkür ederim izlediğiniz için. <laughs> Çok heyecanlı bir şekilde anlattım çünkü hiç sevmediğim bir filmdi. Çok güzel yorumladım filmi. Böyle yerin dibine çaldım yani. Hemen onun üzerinden bir puan verelim arkadaşlar. -10 vermek istiyorum. Gerçekten çok kötü bir filmdi. Haftaya yeni bir film veya diziyle görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bay bay.